Çocuklardan en çok işittiğim eleştiri şu: hem özgürlükçüyüm diyorsunuz, hem bize not veriyorsunuz. E, ailecek diyorum, hani bir düşünce ortamına girebildiyseniz ne güzel, yoksa testte zaten her şey hazır. Doğru cevap da başkası tarafından verilmiş. Ama bizim temamız altıncı şık. Kendisini ifade edebileceği bir alan bulmak istiyor. Bize düşen o alanı açmak ve öğrenciye hayran olunca öğretmen ona yetişkin bir insan, kıymetli bir, bağımsız biri olarak bakar. Yoksa onu yakinen tanımazsa ona bir nesne muamelesi yapar ve kendi o tertemiz fıtratıyla, vicdanıyla kirlenmemiş henüz böyle, çok fazla kuşatılmamış, çok özgün, çok çarpıcı değerlendirmelere, sonuçlara ulaşabiliyor. Ve hani şeytan sizi fakirlikle korkutur diyor ya Kur'an-ı Kerim'de. Yani çocuklar da, öğrenciler de, okullar, dershaneler, öğretmenler, veliler, arkadaşlar ve bir bütün halinde toplum tarafından bu korkuyla güdüleniyor. Ki o kadar baskılıyor bunları. Ne yaşayacaklar bu dünyada? altmış, yetmiş, seksen sene yaşayacaklar.
Ahmet Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, hocam bugün e, aslında sizin öğretmenlik profiliniz üzerine biraz konuşalım istiyorum. Çünkü bu alan e, sadece öğretmenliği değil, aynı zamanda e, bir bakıma gençliğiyle konuşmak anlamına geliyor.
Evet, evet.
Geçenlerde bir istatistik okumuştum. E, Türkiye'de üç yaşından itibaren e, ortalama bir birey yirmi yaşına kadar en çok kurumsallığa maruz kaldığı yer okul.
Evet.
Hatta öyle ki üç yaşındaki çocukların bile okula gitme oranı yüzde altmışın üzerine çıkmış Türkiye'de. Bu çok çarpıcı bir e, istatistikti bana göre. Dolayısıyla herhalde öğretmenler e, ebeveynlerinden daha fazla çocuklarla iletişim kurabilir hale geldiler ve onları tanır hale geldiler. Bunun eleştirel tarafı bir kenara, yani okul, eğitim, öğretmenlik gibi konuların eleştirel tarafı bir kenara, ama bir taraftan da böyle bir sosyolojiyle karşı karşıyayız. Ee, önce ben bunu sormak istiyorum. Yani sizin edebiyatçı kimliğinizi biliyoruz, e, sendikacı kimliğinizi biliyoruz, e, aktivist tarafınızı biliyoruz, aynı zamanda öğretmen tarafınızı biliyoruz. Bütün bu profillerin birleşimi çocuklarda nasıl karşılık buluyor? Yani mesela bir tedirginlik yaratıyor mu? Bizim hocamız işte sendikacı falan gibi mesela.
Yani bütün öğretmenler hemen hemen e, sendika üyesi. Zaten memurlarda sendikalaşma oranı çok yüksek. Ama birçok öğretmenin sendika kimliği orada yok. Çünkü sadece üye. Belki sendikasına gitmemiştir bile. Biz bunu üzüntüyle karşılarız tabii ki öncelikli olarak. Hani Bir yerde örgütlenmişseniz bunun bir sosyal siyasal bir karşılığı olmalı. Yani bir söylem üretmelisiniz. Belki o söylediğin şey çok çarpıcı aslında, o kurumsallığa maruz kalmak. Ben beş yaşına başlamıştım ilkokula. Aslında Türkiye'de en çok kurumsallığa maruz kalan insanlardan biriyim. Mesela eğitim alanında hiç ara vermedim. Yani hiç ara vermeden beş yaşından beri okullardayım. Yani mesela böyle olur ya, atanamaz, bir sene bekler filan, iki sene veya işte üniversiteyi kazanamaz, birkaç sene bekler. Hiç öyle bir şey olmadı. Yani bir yorgunluk oluşturuyor tabii ki. Yani bu çok uzun bir süre. bin dokuz yüz yetmiş dokuz artık kaç Eylül'de başladı hatırlamıyorum tabii ki. Eylül'ün ortasından iki bin yirmi üç şu vakte kadar şeydeyiz yani okullardayım. Çocuklar okullardalar, anne babalar tabii metropol hayatında çocuklar artık bir kreş gibi yani oynasınlar diye çoğu okula gönderiyor. Böyle bir zaman geldi. Bir yandan da son yıllarda eğitim öğretimin özellikle bu sermayenin yeni adımları sıçramalarıyla okulların belki tasfiyesi diyebileceğimiz aşamaya geldik aslında. Ya bu disiplin toplumları bağlamındaki tartışmalardaki okul bilmiyorum yani birçok açıdan sanırım misyonunu tamamlamış gibi görünüyor. Zaten mevcut hükümetin açtığı bu önünü açtığı diyelim daha doğrusu açık lise uygulaması okulları boşaltıyor. Mesela on ikileri büyük oranda boşaltmış durumda. Şimdi on birinci sınıfları da boşaltıyor. Yani mesela lise birden açık liseye giden bir çocuk iki yılda bitirebilir okulu. Yani dört yıllık şey devam etmesine gerek yok. Yani siz söyleyin, liseye devam etmesine gerek yok. Ama elde kalanlarla biz tabii okulda eğitim öğretim yapıyoruz. Çocuklarda en çok işittiğim eleştiri şu. Hem özgürlükçüyüm diyorsunuz, hem bize not veriyorsunuz. İşte ödev yapmazsak işte sınıfta kalacağımızı söylüyorsunuz. Diyorum hani not vermemiz isteniyor. Yoksa ben insana not verilmesi taraftarı değilim. Bunu çok büyük bir saygısızlık, bir hakaret olarak değerlendiriyorum diyorum kendilerine. Tabii onlar da bunu anlıyorlar tabii ki, yani zorunlu bir sonuç olduğunu. Yani içeriğiyle dışarı arasında hiçbir ayrım yapmıyorum kesinlikle. Kendi hayatımda böyle bir bölünmüşlük yok. Gerek e, çalıştığım okulların yönetimindeki arkadaşlar olsun, gerek veliler olsun, gerek öğrenciler olsun açık kimliğimi çok yoğun işte sosyal medya hesaplarından eylemleri, yürüyüşleri takip ederler. Konferansları, panelleri, yazdıklarımızı, çizdiklerimizi. Kimisi üzerine konuşur, bir şeyler söyler. Kimisi görmezden gelir. Yani bunları değerlendirmez.
Ama en nihayetinde hatta e, kimileri de katılır yani, buna destek de verirler. Bu da işin güzel tarafı. Dolayısıyla açık kimlikli olunduğu sürece bir şimdiye kadar yirmi yedi yıllık öğretmenlik hayatımda açıkçası bir tedirginlikle karşılaşmadım. Bilakis çok ilgi çekici geldi insanlara. Yani okulun dışında, okulun içinde de zaten o düşünceyi tanıyor öğretmenin söylemlerini. Bir de edebiyat dersi olduğu için bütün siyasal alandan düşünsenize işte bizim edebiyat konularımızda az evvel de söyledim işte yetmişli yıllardaki, altmışlı yıllardaki, kırklı yıllardaki sosyalist hareketlerin büyük şairleri, İslamcı hareketin büyük şairleri hepsi var. İşte düzen karşıtı şiirler, Nazım Hikmetler, dediğim gibi İsmet Özel'ler. Yani e, oradan çocuklar aslında aşinalar. Yalnız e, aynı mısraların, aynı ürünlerin farklı öğretmenler tarafından tabii aynı seviyede sunulması imkansız, takdir edersiniz. Özellikle test kültüründe bunlar hep tüketilen bir nesneye dönüştürüldüğü için, yani üzerine düşünülen, fıkh edilen, içinde yaşadığı toplumsallığı anlamaya sevk eden çocukları özellikle o boyutta işlenmediğini ben çok büyük oranda tespit ediyorum. Çok üzülüyorum tabii ki, yani bu kabul edilemez. Ya bu anlamda düşünün, o eleştirdiğimiz kurumsallıklar birçok öğretmenden çok daha önde. Onu kitaba koymuş. Bütün eleştirel boyutuyla koymuş. Yani gerçekten şimdi tamam biz bunları eleştiriyoruz tabii ki. Son derece hakkımız değişik yönetmelik, kanun, kurumsallıkları. Ama orayı da e, takdir ediyorum, bravo diyorum, çekinmemişler. Hatta şaşırıyorum nasıl koymuşlar yani. Demek ki gözden kaçmış. Hatta bir ara şey vardı, bizim seminerler olur e, eğitim öğretim yılının sonunda. Senin de yoğun olarak ilgilendiğin bütün okulsuz toplumlar, ezilenlerin pedagojisi. Biz de onları okullarda tekrar anlattık. Tabii öğretmenlerin büyük bir kısmı e, irtibat kurmamış bu metinlerle. Ama en azından bu programlar sayesinde haberleri oldu.
Yani size Milli Eğitim Bakanlığı konuşun diye verdiği listede olan kitaplardan bahsediyoruz değil mi?
Tabii tabii tabii. Evet, evet listede. Tabii tabii Tolstoy'un işte Alternatif Okulu'ndan tutun. Yani şu anda ismini hatırladım hatırlamayacağım bir sürü insan. Hatta ben de onlardan birkaç tanesini arkadaşlara sunma imkanım olmuştu. Ya dolayısıyla aslında böyle bir ortam var. Yani görece, hatta şöyle düşünüyorum. Yani akademisyenlerden biraz daha özgür bir alan var gibi geliyor bana. Bilmiyorum, ben öyle algılıyorumdur belki. Ya akademisyenler bir yere imza atıyorlar, adamlar işten atıyorlar. Vay rektöre eğer yakın davranmazsan işte seni başka şekilde cezalandırıyor. Ya ama e, bu ben lisede öğretmenlik yapıyorum. Yani o anlamda e, ciddi bir şey, olumsuzlukla aslında karşılaşmadım. Özellikle edebiyat dersinin o mümbit alanı düşünsel anlamda e, ilgili aslında çocuklar var. Çocuklar her şeye ilgili. Yalnız korkunç bir baskıyla karşı karşıya kaldıkları için gelecek baskısı, test baskısı, E, çocukların özgürce, hele de on ikinci sınıfta Cumhuriyet Edebiyatı az evvel saydığım büyük isimlerin işlendiği bir dönemde sınav korkusu, baskısı çocukların ve öğretmenlerin bu meseleye odaklanmasını çok büyük oranda gelin görün ki iptal ediyor. Ama bizde yok tabii. Biz sınav baskı testleri bir kenarda tutuyoruz. Yani orada bir direniş sergilemeye çalışıyoruz.
Evet, aslında oraya geleceğim. Çünkü evet. Bizim okulla ilgili anılarımız büyük ölçüde aslında işte okulu geçmeye dair bilgilerin edinilmesiyle ilgili. Evet. Yani kit bilgi dediği Freire'nin bahsettiği bilgileri biz aslında okullarda ediniyoruz bir anlamda. O yüzden farklı deneyimler, yani bilmeye ve öğrenmeye dair farklı deneyimler okul hafızamızda çok fazla evet. yer almıyor. Ama sizin böyle ilginç bir uygulamanız var. Yani öğrencilerinizin çalışmalarını, eserlerini, yapıtlarını kitaplaştırmak gibi. Ondan biraz bahsedebilir misin abi?
Evet, kısaca bahsedeyim. Yani işte bu okulun o dar kalıplarını aşmaya dönük bir uygulama bu. Ben yani çok uzun yıllardır yapıyorum. Tema veriyoruz. Böyle sohbet ederken bir tema çıkıyor. Mesela bu haftaki temamız sohbet ederken olsun. Şimdi çocuk bunu alıyor. Yani velilerle birlikte hatta. Çünkü veliler de toplantılara gelince bunu böyle anlatıyorlar. Hocam diyorlar, ailecek düşünüyoruz. Hoca bu temada ne demek istedi veya biz nasıl anlamalıyız? Yazıyorlar. Onları ben okuyorum. Yani tabii elle yazdırıyorum özellikle. Ya tabii şöyle bir belki e, araya girmiş olacak ama ya internet çağında olduğumuz için e, işte bir proje korkusu, performans korkusu. Ya birçok öğrenci bazen işte başka bir yerden alayım kaygısına düşebiliyor. Dolayısıyla bunları değerlendiriyoruz, geri veriyoruz. Sene sonunda birikiyor bunlar. Yaklaşık yirmi tane yazısı oluyor çocuğun tabii ki. Ağırlıklı olarak deneme. Eskiler kompozisyon derdi. Hani bizim öğrenciliğimizde. Öyküler de oluyor. Şiir yazan az sayıda öğrenciye şiir kitabı da yaptığımız oldu. Sene sonunda ben tekrar okuyorum tabii ki. Yani bayağı bir editörlük hizmeti yapıyoruz aslında. Bir kitaba iki üç saat zaman ayırıyoruz. Yani hiç ihmal etmeden kendi tasfiye dergimizi çıkarır gibi ehemmiyet gösteriyoruz. Tabii kitap çıkınca bu çocuğu, okuldaki diğer öğrencileri, öğretmenleri ve aileyi çok etkiliyor. Yani çocuğun e, düşünce üretmede çok zorlandığını, bir hafta boyunca metne giriş yapamadığını, strese girdiğini, kağıtları yırtıp attığını çokça biz de yaşamışızdır tabii ki bunları özellikle, özellikle o yaşlarda. Hem ailesi hem kendisi zaten söylüyor. Bu aslında e, benim çok hoşuma giden bir şey. Velilerden de aldığım tepki. E, ailecek diyorum, hani bir düşünce ortamına girebildiyseniz ne güzel, yoksa testte zaten her şey hazır. Doğru cevap da başkası tarafından verilmiş. Ama bizim temamız altıncı şık. Yani diyoruz ki altıncı şık ne?
Ya bunlar sizin şıklarınız. Hele de edebiyat olunca burada bir sabit bir şeyden bahsedemeyiz. Eğer okulda da size yakın düşünen birileri varsa, mesela bir felsefe öğretmeni de bu anlamda düşünüyorsa, o da yazdırıyorsa bu defa edebiyatla felsefe buluşmaya başlıyor. Çok güzel aslında verimler aldığımız böyle bir takım örneklikler de var. Bu anlamda çocukların ufkunun özgürlüğe ihtiyacının, ufkunun en açık olduğu, özgürlüğe ihtiyacının zirveye çıktığı bir dönem. Kendisini ifade edebileceği bir alan bulmak istiyor. Bize düşen o alanı açmak. Ya ben diyorum burası şey değil. Yani e, devam zorunluluğu olan bir yer değil. Biz bir kafede, bir enstitüde, bir kır kahvesinde, bir piknikte buluştuk, tartışıyoruz. Böyle burada geçme kalma korkusu yok. Zaten bakanlık da öyle insanları bırakın filan modunda değil açıkçası. Ya dolayısıyla eğer öğretmenler bu düşünsel üretime, sanatsal üretime daha çok değer verirlerse çocuklar test çözmeden test sorularının çok daha fazlaca üstesinden gelebileceklerine inanıyorum. Çünkü özellikle bu işte PISA işte uygulamasının Türkiye'ye yansıması neticesinde işte yeni nesil sorular dedikleri çok uzun derinlikli metinler artık sınavlarda hem ortaokul düzeyinde hem lise, lise düzeyinde öne çıkmaya başladı. Bu da tabii okuduğunu kavrayabilen çocukları istiyor, öğrencileri. O anlamda da aslında bizim uygulamamızın hem özgürleşme bağlamında hem de illaki sınavlara girip bir bölüme gidecekler. Çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Ve çok uzun yıllar sonra geri gelen, dönüş yapan, yazan çocuklarımız yazdıkları eserlerini özenle sakladıklarını, dönüp dönüp okuduklarını, hem o dönemi hem mevcut dönemlerini karşılaştırabilme imkanları bulduklarını söylüyorlar. Kimisi devam ediyor, kimisi keşfediliyor. Hiç yazmamış ama bir cevher. Mutluluktan uçuyorsunuz tabii ki. Bunu nasıl yapmış? Nasıl böyle bir tespitte bu? Bu ifadeyi nasıl kullanmış? Ee, şaşırıyorsunuz. Hayranlık ve öğrenciye hayran olunca öğretmen ona yetişkin bir insan, kıymetli bir, bağımsız biri olarak bakar. Yoksa onu yakinen tanımazsa ona bir nesne muamelesi yapar. O da ilişkileri ve süreci baltalar.
Evet, aslında bu son söylediğiniz çok kıymetli bence de. Çünkü Türkiye'de biz genel itibariyle her konuda tüketici pozisyonundayız. Evet. Bilginin de tüketicisiyiz. Aslında okullar da bu anlamda tüketim kültürünün bir yansıması içinde. Yani üretken olduğumuz, üretim yaptığımız, bize ait bir çabanın ortaya çıktığı bir alan değil. Verili bilgilerin tüketildiği bir alan. Dolayısıyla böyle bir ortamda öğretmen-öğrenci ilişkisi de dediğiniz gibi nesneleşen, öğrencinin nesneleştirildiği bir ilişkiyi bir anlamda başlatıyor. Fakat öğrenci ya da çocuk üretmeye başladığında bir anlamda artık çabasını ortaya koyabildiği bir alana kavuşmuş oluyor. Öğretmen açısından da artık bir eşitler ilişkisi kurabilecek bir zemin oluşuyor galiba, değil mi?
Çok doğru ya, bak bu örneği geçen çocuklarla konuşurken e, verdik. İkisi de aynı. Öğretmen buraya iniyor, işte öğrenci buraya çıkıyor. Çünkü öğretmen de yazar, çocuk da yazar. O da makale yazmış, o da makale yazmış. O da şu metni okuyor, tartışıyor, yorumluyor. O da tartışıyor, yorumluyor ve çocuklar özellikle günümüzde yani algıları çok açık. Bambaşka dünyalar özellikle şu internet teknolojisi sayesinde. Ve biliyorsunuz okullarda deizm, ateizm tartışmaları gırla gidiyor. Düşünün, öğretmen kendisine yetiştirmediği, çocukların dünyasına yetişmeye çalışmadığı sürece zaten bir cevap üretemiyor. Mesela İmam Hatiplerde değil mi, işte özellikle bu tartışma çok yoğun. İşte tefsir, hadis, işte kelam, akaid, fıkıh, Kur'an-ı Kerim alabildiğine böyle dini işte ilimlerden bir takım buketler halindeki dersler olarak tanımlayacağımız dersler. Eğer öğretmen bu manada bir eşit tartışmaya, çözümlemeye, işte mevcut durumu anlamaya, kavramaya dönük bir strateji içine değil de, buna girmeye değil de bir takım bilgileri ezberlemeye dönük bir tavır, taktik izlerse zaten o çekilmez hale geliyor. Not korkusu devreye giriyor. Yani şu dönemde biz hala not üzerinden ilişkilerimizi öğrencilerle şekillendirmeye çalışıyoruz. Halbuki çok bereketli tartışma alanlarını çocuklar taşıyorlar ve onların bir şey bilmeyen cahil kişiler olarak kodlanmasının tabii önceden de olmamalıydı da hadi oldu önceden diyelim. Ya zamanı geçmedi mi diye soralım yani buradan.
Evet. Son olarak aslında bununla bağlantılı şunu sormak istiyorum. Ee, biz dışarıdan bakınca şöyle bir eleştiriyi çok sık duyuyoruz. Yani özellikle yeni nesil e, kuşağın e, internetle ilgisinin onları körelttiğini, algılarını ve ufuklarını kapattığını, özgür düşünemediklerini ve bir tür bağımlı profili ortaya çıkardıklarını e, duyuyoruz, düşünüyoruz ya da böyle hissediyoruz. Ama galiba çok da haklı değiliz bu eleştiride. Yani biraz önce de bahsettiğiniz gibi gençlerin algıları inanılmaz açılmış durumda. Farklı birçok tartışma ve başlıkları duyabilecek bir zemine kavuşmuş durumdalar. Bunun belki eksilerin kadar artılarından da bahsetmek lazım. Siz nasıl görüyorsunuz? Yani gençler gerçekten böyle bir yıkımın ve bir bağımlılığın içerisinde mi, yoksa e, ciddi ve şu ana kadar keşfedilmemiş ya da çok da fazla ciddiye alınmamış bir potansiyele mi sahipler?
Ya şimdi birincisi yani lise düzeyinden konuşacak olursak bunlar on beş on yedi yaş aralığında insanlar. Zaten bunlardan çok büyük bir tavır beklemek. Bizim okumuş yazmış, işte yıllarını harcamış insanlara baktığımız zaman değil mi? Yani gördüğümüz tablo ne kadar iç açıcı. Dolayısıyla bunun faturasını bu çocuklara kesmenin hiçbir alemi yok. Mantıklı, vicdani hiçbir tarafı yok zaten. Bu bir. Bunu kenara koymak lazım. İkincisi dediğin şey çok önemli. Çocuğun ilgi alanı çok geniş. Yani bir, yani benim yaşımdaki bir öğretmen filan bunu algılama şansı çok düşük. Eğer layıkıyla takip etmiyorsa.
Ve çocuk bir şey anlamaz. Bunları işte ne okunuyor şimdi? Çulhan okunuyor. Ya öğrencin de okuyor sen o tartışmaya çektiğin zaman. Hiç sıkıntı yok. Ve kendi o tertemiz fıtratıyla, vicdanıyla e, kirlenmemiş henüz böyle, çok fazla kuşatılmamış, çok özgün, çok çarpıcı değerlendirmelere, sonuçlara ulaşabiliyor. Ama bu kapitalist kuşatma diyoruz. Yani bu e, çocukların ufkunda bir e, ne diyeyim, karanlık bir gelecek mi diyeyim, bir duvar mı diyeyim, bir zindan mı diyeyim. Bu orada bir heyula olarak onları bekliyor. Ve hani şeytan sizi fakirlikle korkutur diyor ya Kur'an-ı Kerim'de. Yani çocuklar da öğrenciler de okullar, dershaneler, öğretmenler, veliler, arkadaşlar ve bir bütün halinde toplum tarafından bu korkuyla güdüleniyor. Dolayısıyla çocuk para kazanabileceği, geleceğini bu anda ekonomik anlamda kurtarabileceği bir usulü, yolu, yöntemi zamanla tercih etmeye zorlanıyor istemese de. Görüyor aslında bunu, açıkça itiraf ediyor, yazıyor. Yani onun yazdıklarını okusanız şaşkınlık ve hayret içinde kalırsınız. Ama çıkamıyor. Birinin onun elinden tutması gerekir. Eğer mesela az evvel İsmet Özel'in şiirinde söylediğim on beşinde bir arkadaş inancını savunurken yargıca anladı bulana durul akmakta olan şeyi diye çizdiği o tabloya bakalım. O tabloda ne var? on beşindeki bir çocuk tam hayatı gözlemliyor ama çok okumamış. Tabii daha yeni yeni yani okuyacak. Söylemleri görüyor. Bir takım abiler var, ablalar var, siyasi şeyler var, devlet var işte. Bir kapışma var. O hengamede bunu da kapmış götürmüşler. Ve o süreçte, yargılanma sürecinde tabii yine ideolojik ortamda, hapishanelerde, şurada burada okumuş yazmış, meseleyi daha iyi kavramaya çalışmış. Ama günümüzde edebiyatı konuşurken anlatmaya çalıştığımız o politik alanın, siyasal söylemin, mücadele alanlarının tasfiyesi, öğrencilerin böyle bir kurtuluş adresi bulamamalarına yol açıyor günümüzde. Dolayısıyla okulla dershane arasında sıkışmış durumda. Eğer böyle güçlü bir muhalif, siyasal bir söylemsel bir alan olsa çocuk oraya akacak zaten. Ve oradan mesela eskilerin anlattığı, ben de kısmen eski sayılırım. Yani onu fark ediyorum zaten. Yani lisedeki bir öğrencinin eskiden ilgilendiği siyasal söylem veya felsefi veya dini tartışmalarla şimdiki genel anlamdaki yüzeysellik arasında dağlar kadar fark var. Dolayısıyla burada çocuklara kızmadan önce tabii bütün o yetişkinlerin, başta okumuş yazmış çevrelerin aynayı kendilerini tutmaları gerekir. Aynayı kendisini tutmazsa, kendi hatasının pozisyonunu layıkıyla eleştiriye tabi tutmazsa çocukların da mevcut durumunu göremeyecek. Çocuklar bir kurban. Çok üzülüyor.
Yani kesinlikle kurbanlar, onları bu kurbanlık aşamasından kurtarmamız gerekiyor. Yani diyeceksiniz ki e, tabii ki beraber kurtaracağız. Ama çocuk yani o hakikaten çoğu şeyi idrak edemiyor. Çok yoğun güdülenme ve çok psikolojik problemler var. İlaç kullanan çocukların sayısı çok artıyor. Çünkü bunu kaldıramıyor. Psikiyatra koşuyor. Yani bir sınıfta beş altı çocuk, yani yirmi çocuğun içinde ilaç kullanır mı? Yazık değil mi yani bu çocuklara? Bunlar kimin kurbanı? Kim o kadar baskılıyor bunları? Ne yaşayacaklar bu dünyada? altmış, yetmiş, seksen sene yaşayacaklar. Dolayısıyla onların tabiatla, hayatla kaynaşabilecekleri, kendi fıtratlarının sesini takip edecekleri, edebiyatla, sanatla dünyayı algılayıp yeni dünyalar üzerine inşa edecek ufuklara ulaşabilmesi bu anlamda engelleniyor. Çok büyük bir proleter kitle aslında. Yani öğrenci kitlesi. Dolayısıyla e, bu çerçeveden bakarsak bizim de onlara el verecek bir hayrımız dokunursa belki sorumluluğumuzu kısmen yerine getirmiş olabiliriz diye düşünüyorum.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim. Çok sağ olun.